Geçen hafta Maide suresinin altıncı ayetini tefsirden anlayabildiğimiz kadar okumaya çalıştık, anlatmaya çalıştık. Ayette geçen konular ahkam konularıydı. Ahkam ağırlıklı bir ayetti ve o ayette abdest hakkında hükümler vardı. Ondan sonra teyemmüm konusu vardı. Cenabet ve gusül konuları vardı ve ayetin sonunda da imana değinen birkaç cümle okuduk ve onunla da altıncı ayet bitmiş oldu. İnşallah bu hafta yedinci ayetten başlayalım. Maide suresinin yedinci ayeti mealen şöyle başlıyor. Allah'ın üzerinizdeki nimetini ve işittik, itaat ettik dediğinizde sizden aldığı ve kendisiyle sizi bağladığı ahdini hatırlayın. Ahkam ayetlerinin peşinden bu ayetin gelmesi ve Allah'ın aldığı ahdin bir daha hatırlatılması neden önemlidir? Çünkü hatırlayacak olursanız birinci ayette de Allah'ın aldığı ahitten söz edilmişti. Ey iman edenler, sözleşmeleri yerine getirin diye. Bu ayette Allah'ın nimeti ve aldığı ahit hatırlatılıyor. Birinci ayetten sonra buraya kadar olan kısımda mükellefiyetlerden bahsedildi ve buradan itibaren de yani yedinci ayetten başlayarak da kulların kabul etmeleri gereken misakı Allah Teala zikrediyor. Ayetteki Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın deniyor. Bu ne demektir? Hangi nimettir? Burada Allah'ın nimetini derken bir kere Allah'ın nimetlerini denmiyor, Allah'ın nimetini deniyor. Bu çoğul değil, tekil kullanıldığı için ne demek olabilir? İki şey olabilir. Birincisi nimetin az olduğunu gösterebilir veya nimet o kadar fazla ki bunu çoğul olarak değil sadece olarak bir cins olarak bu ayette okumuş oluyoruz. Nimetlerin çokluğu anlamında yani. Allah'ın nimetini derken şunu düşünmemiz gerekiyor diyor İmam Razi. Bizim hayatımızdaki her şey, hatta yani benim bu şu anda konuşuyor olmam, konuşabiliyor olmam Allah'ın bir nimetidir. Konuşurken Allah'ın ayetleri hakkında konuşuyor olmam zaten yani daha da büyük bir nimettir. Konuşurken notları okuyabilmem o da bir nimettir. Bunların hepsi yani nefes yani konuşurken nefes alıp verebilmem bu da nimettir. Ayakta durabilmem, oturabilmem bu da nimettir. Hepsi nimettir. Yani hayatımız nimetlerle doludur. Her anımız, her saniyemiz nimetlerle doludur. Bunları hatırlamamız ve aklımızda tutmamız gerekiyor diye bunu anlamamız lazım. Çünkü bu altı ayet ahkamları okuduk. Uzun da ayetlerdi ve içlerinde de bayağı fazla ahkamı barındıran ayetlerdi. Şimdi Allah Teala insanları bu kadar ağır mükellefiyetlerle mi yüklüyor diye insanın eğer aklına gelirse bu ayet ona, yani yedinci ayet önceki altı ayeti özetine tam bir cevaptır. Yani tamam, bazı etleri yemek mesela haram veya bazı işleri yapmak yasak ama Allah onları yasaklamışsa ondan ilave yani ondan başka verdiklerini bir hatırlayın. Yani hayatımızdaki her şey nimet dolu. Bir de hatırlayın demek birisine falanca şeyi hatırla dedim mi onun unuttuğunu kastediyorsun demek. Yani hatırlatma varsa demek ki unutma da vardır. Bu da neden böyle?
Allah Teala çünkü insanı yaratan olduğu için insanı en iyi bilen de Allah Teala'dır. Ve insanın bu nimetleri çok sık sık unuttuğunu da Allah Teala biliyor tabii ki. Ve o yüzden bu nimetleri hatırlayın demek, Allah'ın nimetlerini unutmayın ve daima hatırlayın. Hatta şöyle bir Arapçadan veya işte kelamcıların kullandığı şöyle bir ifade var. Allah zahir olduğu için batındır. Yani ne demek? Yani insanlar Allah Teala'yı unutuyorlar sık sık. Hatta birçoğu Allah var mıdır yok mudur bilemeyiz diyorlar veya Allah yoktur bile diyorlar. Bu da neden? Bu Allah'ın çok uzak olduğu veya çok gizli olduğu için değil. Allah Teala o kadar aşikar ve o kadar hazır ki her yerde, yani her an, her yerde, her an, hayatımızın her saniyesinde, salisesinde o kadar bariz ki insanlar da buna o kadar alışık ki bunu normal olarak kabul edip görmezden geliyorlar, görmüyorlar yani. O nimetlerin fazla olduğunu unutmak da sanki buna benzer bir şeydir. Hayatımız o kadar nimetlerle dolu ki bunu bazen unutabiliyoruz. Ayette Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın diye bize bu hatırlatmayı yapıyor. Ondan sonra bir de işittik, itaat ettik dediğinizde sizden aldığı ve kendisiyle sizi bağladığı ahdini hatırlayın diye okuyoruz ayette. Bu da nedir? Bu da hangi ahittir, hangi misaktır? Allah'ın birliğini ve dini ahkamların makuliyetini gösteren akli ve nakli delillerdir. Allah'ın bizi bağladığı ahdi budur diye tefsirde geçiyor. Zaten ilk ayeti okurken o ahit nedir? Allah'ın ahdini, sözleşmeleri yerine getirin diye okuduğumuzda bu sözleşme neydi? Onu anlatırken, yani onu tefsirden okurken insanların Allah'la bağladığı ubudiyet akdidir ve karşılığında da Allah Teala da sanki bu ahdi insanlardan almıştır. Bunu hatırlayın diye ayetten okuyoruz. Sonra da Allah'tan korkun çünkü Allah göğüslerin özünü çok iyi bilir deniyor. Bu da bir anlamda bir vaiddir. Neden? Çünkü yapacağınız her şeyi Allah Teala en ufak şeyi bile bilir gibisinden bir ikazdır. sekizinci ayette ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutanlar ve adaletle şahitlik yapanlar olunuz diye okuyoruz. Hatta tefsire geçmeden şimdi fark ettim. Zaten Elmalı Hoca çok güzel çevirmiş. Allah için hakkı ayakta tutanlar ve adaletle şahitlik yapanlar olunuz diye okuyoruz. Allah için hakkı ayakta tutunuz ve adaletle şahitlik yapınız değil. Yani isim olarak gelmiş her ikisi. Neden isim olarak gelmiş ve yani garip bir cümleye çevrilmiş? Fiil olsaydı daha akıcı bir cümle olurdu. Çünkü Arapçada şöyle bir şey var. Bunu hatta tefsirin en başında, birinci cildin en başında çok kısa özet olarak geçtik. Arapçada fiil denen şey bir zamanla kısıtlı bir kelime diye tarif ediliyor. Yani her bir fiil zamanla kısıtlıdır. Ya geçmiştir ya şimdidir ya gelecektir veya işte geçmişte devam etmiş ve bitmiştir gibisinden. Yani fiil herhangi bir zamanla kısıtlı bir kelimedir. İsim öyle değil. İsim mutlak bir kelimedir. Allah için hakkı ayakta tutanlar olun demek, Allah için hakkı bugün ayakta tutun veya gelecekte tutun değil. Bunu her zaman yapan birisi olun. Yani bu sıfatla, bu vasıfla vasıflanan insanlar olun ve Adaletle şahitlik yapanlar olunuz. Yani adaletle şahitliği de her zaman yapın. Yani sanki isminiz bu olsun veya sizi tanıtan sıfat bu olsun gibisinden. Tefsirde şöyle deniyor. Bu ayet nedir? Bu ayet daha önce geçen mükellefiyetleri, mükellefiyetleri yerine getirmek için veya mükellefiyetlere boyun eğip onları yerine getirmeye bir teşviktir bu ayet. Mükellefiyetler nedir? Genel olarak tamam yani ahkamları falan ayetlerden okuyoruz ama bir genel olarak bir kuş bakışı bakarsak mükellefiyetleri iki ana grupta toplayabiliriz diyor İmam Razi. Onların birincisi Allah'ın emirlerine karşı saygıdır. Onu da bu ayetten nasıl okuyoruz? Allah için hakkı ayakta tutanlar olunuz diye okuyoruz. İkinci grup mükellefiyette mahlukata karşı şefkatli olma vazifesi. Onu da adaletle şahitlik yapanlar olunuz diye ayetten okuyoruz. Yani bu küçük bir cümle insanın hayatının başından sonuna kadar onun vazifesi olan her şeyi özetlemiş oluyor. Birincisi Allah'ın emirlerine karşı saygı, ikincisi de Allah'ın mahlukatına karşı şefkatli olma. Ondan sonra bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Yani sizi adaletsizliğe sevk etmesin derken yani o kavme karşı sizi zulmetmeye veya haddi aşmaya götürmesin diye okuyoruz. Bu ayetin de yani iniş zamanını göz önünde bulundurursak Mekke'nin fethinden büyük bir ihtimalle sonra inmiş bir ayettir. Yani kafirler müminlere zulmettikten sonra müminler ne oluyor? Mekke'yi fethediyorlar ve müşrikleri mağlup etmiş oluyorlar. Ve bu yirmi küsür senede birikmiş kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin diye Allah-u Teala müminlere ikaz ediyor. Tabii ki bu sadece olarak sahabilere inmiş bir emir değildir veya bir ikaz değildir. Bu bütün müminler için her zaman için geçerli bir ikazdır. Yani herhangi bir kavim olsun veya grup olsun veya insan olsun, ona karşı kininiz varsa veya işte önceden bir e, husumet geçmişse aranızda veya herhangi bir şeyi paylaşamamışsanız, konu adalete geldi mi adaleti sağlarken o husumeti veya o kini veya aranızda olan o anlaşmazlığı veya birbirini çekememezliği vesaire bir kenara bırakıp mutlak şekilde adaleti her zaman en mükemmel şekilde yerine getirin diye ayet iman edenlere emretmiş oluyor. Ayetin zaten ey iman edenler diye başlaması da başka bir özelliğiydi. Adaletli olun çünkü o takvaya daha yakındır. Ondan sonra Allah'tan korkun, şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yine bir önceki ayet gibi Allah Teala'nın en ufak şeylerden bile haberdar olduğu hatırlatılıyor ve insanların dikkatli olması gerektiği ikaz ediliyor. Ondan sonra dokuzuncu ayet mealen Allah iman edenlere ve salih amel işleyenlere şöyle vaat etmiştir diye başlıyor. Ne vaat etmiştir? Onlar için mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Mağfiret nedir? Bir kere yani iman edenler ve salih amel işleyenler bu yani bellidir kim olduğu. Söz konusu yani daha önceki ayetlerde anlatılan müminlerdir zaten. Onlar için ne vardır? Birincisi mağfiret, yani Mağfiret ne demek? Günahları affedip cezayı düşürmek demek. İkincisi de nedir? Büyük bir mükafat vardır. Yani onlar için mükafat vardır da denebilirdi. Ama mükafatın veya mükafat derken yani buradaki ödül demek veya ecir demek. Onun ne kadar büyük, ne kadar muazzam olduğu da ayrıca yani hususi olarak özellikle vurgulanmış. İnkar eden ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar cehennemliktirler. Mağfiret derken bir de yani sekizinci ayetin sanki yani metinde yazılmamış ama yani okurken dediğim gibi yani benim aklıma şahsen mağlup olmuş, sonradan da Müslüman olmuş müşrikler geliyor. Mekkeli müşrikler geliyor. dokuzuncu ayeti okurken de onlar için mağfiret deniyor. Yani imana gelmişse insan yirmi küsür sene müminlere, hatta Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem direkt düşman olmuş, düşmanlık yapmış. Hatta belki savaşa bile gitmiş insanlar bunlar. Ama iman ettiyse, yani Müslüman olduysa, mümin olduysa ve salih amel işleyenlerden olduysa Allah onlara, bu tür insanlara mağfiret ve hatta büyük bir mükafat da demek ki vaat etmiş oluyor. Ama tam tersi, eğer birisi bunu yapmazsa, inkar eden ve ayetleri yalanlayanlardan olursa ne olur? İşte onlar cehennemliktirler diye onuncu ayetten okuyoruz. Ondan sonra on birinci ayette ey iman edenler diye başlıyor yine. Güzel bir ayet. Şimdi sebebi nüzulüne gelmeden ayeti bir metnini okuyalım mealden. Ey iman edenler, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Bir daha nimet vurgulanıyor. Hani bir topluluk size el uzatmaya, tecavüze yeltenmişti de o Allah onların ellerini sizden çekmişti. Yani ayeti okurken bir olaya atıf vardır. Onu anlıyoruz. Bir topluluk demek ki size derken ey iman edenler diye başlamış ayet. Yani bir topluluk müminlere demek ki el uzatmaya yeltenmiş. El uzatmak derken bu da Arapçada eskiden kullanılan bir tabir. Bizim de yani dilimize geçmiş zaten. Birisine el uzatmak demek ne demek? Veya bir şeye el uzatmak, tecavüz etmek. Veya eğer birisi birisine el uzatmaya yeltenmiş olursa yani ya öldürmek istemiş demektir veya işte mallarını yağmalamak demek veya yurtlarından sürüp kovmak demek. El uzatmış derken yani böyle bir konuyu anlıyoruz. Demek ki bir kavim, bir topluluk müminleri öldürmek, kovmak, işte mallarını yağmalamak için niyetlenmiş. Ama Allah Teala onların ellerini sizden çekmişti. Şimdi konun veya olay hangi olaydır? Sebebi nüzul olarak iki konuyu müfessirler kaleme almışlar. Birincisi genel olarak, şimdi bir daha bu surenin indiği zamanı hatırlayalım. Veda haccı veya ondan biraz daha öncesi, biraz daha sonrası olabilir. Yani Ahzab Savaşı olmuş bitmiş. Hendek Savaşı dediğimiz savaş. O savaşın da o konuya zaten o savaşı anlatan ayetlere inşallah geldiğimiz zaman çok yani dehşetli bir savaş. Olay olarak dehşetli bir olay.
Neden? Çünkü tüm Arap Yarımadası neredeyse toplanıp gelmişler ki Medine'de kim varsa herkesi kılıçtan geçireceğiz. Bu İslam olayını işte peygamberle münazara yaparak veya Müslümanlarla meydan savaşı yaparak bu olayı çözemiyoruz. Gireceğiz Medine'ye, herkesi katledeceğiz. Müslüman diye bir şey kalmayacak niyetiyle gelmişler Medine'ye kadar. Şimdi bu ayet o topluluk size el uzatmaya yeltenmişti, Allah onların ellerini sizden çekmişti deyip o olaya işaret ediyor diye söyleyen müfessirler var. Veya başka müfessirler değişik olayları anlatıyorlar. Onlardan bir tanesi, bunu yani sık sık duyduğumuz hadislerden bir tanesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çöldeyken, yani Medine dışında sahabilerle bir yerdeyken silahını ağaca asıyor ve uyuyor ağacın altında. Bunu uzaktan bir bedevi görüyor. Bedevi görüyor, yavaş yavaş yanaşıyor oraya, silahı alıyor. Ondan sonra diyor ki ya Muhammed, seni benim elimden şimdi kim kurtarabilir? Resulullah diyor ki Allah. Ondan sonra bir daha diyor Allah. Ondan sonra üçüncü kere diyor Allah. Ve şimdi tefsirde deniyor ki Cebrail kılıcı vurup düşürüyor adamın elinden. Ama bir de yani olaya bir dışarı, yani kenardan olayı izleyen birisi olarak olayı kafamızda canlandırırsak Resulullah üç kere Allah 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 diyor, adamın elinden kılıç düşüyor yere. Hatta öyle bir düşüyor ki adam yani herhalde donmuş gibi oluyor, yani hareket edemez durumda oluyor. Resulullah alıyor silahı oradan ve diyor ki şimdi seni benim elimden kim kurtarabilir? Ondan sonra da sahabileri çağırıyor tabii ki, adamı alıp götürüyorlar. Şimdi bu ayette o olaya atıf vardır diyen müfessirler de vardır. Her halükarda Allah Teala'nın müminleri çok bariz, çok açık, yani gözlerinin önünde olan ve herkesin bu yani bu olay çözülmüştür, yani buradan çıkış yolu yoktur diyebileceği bir durumda bile Allah Teala'nın müminleri kurtardığı ayette anlatılıyor. Ondan sonra bir de Allah'tan korkun derken bu ifadeyi okurken biraz eksik kalıyor diye düşünüyorum. Allah'a karşı takvalı olun diye ayette geçiyor. Daha önceki ayetlerdeki okuduğum Allah'tan korkun ifadeleri de takva konusuydu. Vattakullah diye okuduk. Allah'a karşı takvalı olun, müminler yalnız Allah'a dayansınlar diye ayetten okuyoruz. Bundan sonra on ikinci ayette müminlere olan direkt hitap olan ayetler burada bitmiş oluyor. Bundan sonra Allah Teala on ikinci ayetten itibaren ehli kitabı örnek getiriyor. on ikinci ve on üçüncü ayetlerde söz konusu Yahudilerdir. Onun müminlere nasıl bir örnek olduğu da yani ayrı bir konudur zaten. Başlı başına ona da inşallah geliriz. Meal olarak okumaya başlarsam Allah İsrailoğullarından söz almış deniyor. Şimdi on birinci ayet dahil olmakla Allah'ın sizden aldığı ve kendisiyle sizi bağladığı ahdini hatırlayın diye Maide suresinin başından beri birkaç kere okuduk. Ve hitap da kimeydi? Müminlereydi. on ikinci ayette deniyor ki Allah İsrailoğullarından söz almıştı. Ne demek oluyor? Ne demek oluyor? Demek ki Allah Teala müminlerden söz aldığı gibi, yani Müslümanlardan söz aldığı gibi zamanında İsrailoğullarından da söz almış. Onlardan da ahit almış ve Konuyu okumaya devam edelim. Ondan sonra buna geri geleceğim. İçlerinden on iki müfettiş göndermiştik deniyor ayette. Müfettiş, yani en-nakib kelimesi var ayette. Nakib ne demek? Nakib tefsirde anlatıldığı şekliyle nakib ne demektir? Başkan diye de çevriliyor Türkçe'ye. Başkan veya müfettiş. Nedir nakip? Nakip bir kavmin, bir kavmin olaylarına çok iyi vakıf olan birisi demektir. Yani kavmin içindeki olayları biliyor ve o kavmi çok iyi tanıyor ve o duruma da hakim birisi demek. Veya ikincisi temsilci demek. Bu da neden temsilci? Başkan belki daha iyi çeviri olur. Başkan veya temsilci diye çevirmek neden daha uygundur? Çünkü on iki rakamı var burada. İçlerinden on iki müfettiş göndermişti. on iki de biliyorsunuz İsrailoğullarının neyidir? Kabilelerinin sayısıdır. Çünkü onlar Mısır'dan kaçtığı zaman on iki kabileydi diye daha önceki ayetlerin özellikle Bakara suresinin tefsirinde okuduk. Demek ki her kabilenin bir başkanı varmış veya bir temsilcisi varmış. O İsrailoğullarının yönetim şekli o kabilelerin temsilcilerinin bir araya gelmesiyle oluyor. Bu ayette onlara söz konusu olan o on iki kabilenin başkanlarıdır. Allah Teala onlara şöyle emretmiş. Ben muhakkak sizinle beraberim. Namazı dosdoğru kıldığınız, zekatı verdiğiniz, peygamberlerime iman ettiğiniz ve onlara yardımda bulunduğunuz, mallarınızı Allah yolunda güzelce sarf ettiğiniz takdirde günahlarınızı mutlaka örter ve size altından ırmaklar akan cennetlere korun. Demek ki Allah Teala bu kabilelerin temsilcilerine böyle bir e, vaatte bulunmuş. Beş tane şart koşmuş ve beş tane şartın karşılığında onlara vereceği mükafatları açıklamış. Şimdi konunun başına dönmüş olursak İsrailoğullarından söz almıştı. Müminlerden de söz alıyor dedik. Belki Allah katında bu Kur'an-ı Kerim indiği zaman müminlerin konumu neyse İsrailoğullarının da bir zaman konumu oydu. Ve onlardan da söz alınmıştı ve onlara da şartlar koşulmuştu veya ahkamlar, hükümler verilmişti. Ve o hükümleri yerine getirdikleri takdirde alacakları mükafatlar açıklanmıştı. Müminlere de aynı şekilde demek ki Allah'la olan ahdi yerine getirin, nimetleri unutmayın ve emir ve yasakları yerine getirin. İman eden ve salih ameller işleyen diye okuduk. Salih ameller derken de salih amellerin bir açıklaması da Allah Teala'nın emir ve yasaklarını yerine getirmek. Yani müminlerden istenen, talep olunan şeylerin aynısı İsrailoğullarından bir zaman. Onlar da herhalde bir süreliğine bu emir ve yasaklara uymuşlar ama zamanla ne yapmışlar? Demek ki doğru yoldan sapmışlar ve sonunda Allah Teala onlara verdiği nimetleri geri almış. Bunu da on üçüncü ayette okuyacağız. Ama yani bu ayette müminlerin durumu o zamanki İsrailoğullarının durumuyla sanki kıyas edilerek müminlere deniyor ki onların yaptığını yapmayın, onların düştüğü yanlışlara düşmeyin ki onların bugün olduğu durumda siz olmayasınız. Ayette ne okuduk? Ben muhakkak sizinle beraberim dedik. Allah Teala bu temsilcilere onlarla olduğunu, onlara destek olduğunu, yardım edeceğini onlara demek ki bildirmiş. Ondan sonra şartlar konmuş. Şartlar hangileridir?
Namaz kılmaları gerekiyormuş birincisi. Namazı bir de dosdoğru kılmak deniyor. Çünkü Yahudilerin de bir namaz şekli vardır biliyorsunuz. Bugün bile vardır. Yahudi rahiplerinin bir namaz şekli vardır. Ama namazı dosdoğru kılınız deniyor. İkincisi zekatı veriniz. Üçüncüsü peygamberlerime iman ediniz deniyor. Bu da enteresan. Peygambere iman etmek neden namaz ve zekattan sonra anılmış diye bazı müfessirler soru sormuşlar. Cevabı da şöyledir. Namaz ve zekat konularını Yahudiler zaten kabul ediyor. Yani dediğim gibi bugün bile özellikle Ortodoks Yahudi rahipleri namaz gibi bir ibadet yapıyorlar. Zekat zaten yani her bir dinde vardır. Ama bunu yapıyorsunuz tamam, ama peygamberlerime iman ettiğiniz bu şartı da yerine getirmeniz gerekiyor. Yani vurgu bunadır. O yüzden peygamberlere iman namaz ve zekattan sonra zikredilmiştir. Üçüncü şart demek ki budur. Dördüncü şart nedir? Onlara yardımda bulunduğunuz. Onlara derken peygamberlere yardımda bulunmak şartıdır. Beşinci şart da nedir? Malları Allah yolunda güzelce sarf etmek. Peki yani zekat zikredildi. Allah yolunda malı güzelce sarf etmek o zaman ne demek? Tekrar mıdır bu? Tekrar değildir. Nedir? Şöyle açıklanıyor. Demek ki namaz farzdır, zekat farzdır, peygambere iman farzdır. Ondan sonra peygambere yardımda bulunmak da farzdır ama bunu yapmayan da imandan çıkmaz. Yani imanın şartı değil. Ve sonda da Allah yolunda güzelce mal sarf etmek de demek ki sadaka. Sadaka menduptur zaten. Yani zekat farzdır, sadaka menduptur ama sadakanın dinde ve Allah katında değeri ve makamı o kadar yüce ki bu ilk beş tane şartın içinde bu da zikredilmiş oluyor. Demek ki Yahudilere beş tane şart koşulmuş ve karşılığında Allah Teala diyor ki günahlarınızı mutlaka örter ve size altından ırmaklar akan cennete korum. Evet. Fakat sizden her kim de bundan sonra küfrederse dosdoğru yoldan sapmış olur deniyor on ikinci ayette. Devamında da on üçüncü ayette deniyor ki sözlerini bozdukları için onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Evet, geliyoruz konunun devamına. Demek ki müminlere konulan şartlar ve müminlerle bağlanmış ahit. Yahudilerle de aynı konular geçmiş. Onlar da kabul etmişler ve bir sürede uygulamışlar. Ondan sonra ama unutmuşlar ve sapmışlar yoldan. Ve sözlerini bozmuşlar. Yani Allah'a verdikleri ahdi bozmuşlar. Ve sonuçta da yani ahdi bozmak derken de demek ki bu beş tane şartı yerine getirmeyi bırakmışlar. Namazı dosdoğru kılmayı bırakmışlar. Demek ki zekatı bırakmışlar. Peygamberlere imanı bırakmışlar. Zaten Yahudilerin peygamberleri kovdukları, hatta öldürdükleri bir, bir defa değil yani birçok defa bunu yaptıkları da peygamberlere yardımı zaten yani Resulullah'a bile sallallahu aleyhi ve sellem hainlik yapmışlar. Bir de Allah yolunda güzelce mal sarf etmekten de demek ki geri durmuşlar ve böylelikle de sözlerini bozmuşlar ve neticede de Allah Teala onları lanetlemiş. Lanetlemiş de ne demek? Yani bizim dünya anlamında veya birisinin birisine lanet etmesi anlamında değil tabii ki. Lanet nedir?
Rahmetin zıttıdır. Allah birisini lanetlemişse ne demektir? Rahmetini onun üzerinden kaldırmış demektir. Bundan da zaten daha büyük bir felaket insan için olamaz. Onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık veya kalplerini kas katı yaptık diye çevirebiliriz bu ayeti. Yani sadece katılaştırmak değil, kas katı. Yani onların kalbini hakkı kabul etmekten uzak ve delillere tabi olmaktan çevrilmiş bir duruma getirdik. Ve neticede de ne olmuş? Yani bu katılaştırmanın neticesi nedir? Neticede yani kalpleri o kadar katılaşmış ki ve Allah'ın rahmeti de üzerlerinden kalkınca ne olmuş? Kelimeleri yerlerinden değiştirmeye başlamış. Kelimeleri yerlerinden değiştirme derken de bunun da iki tane açıklaması var tabii ki. Birincisi Tevrat'tan bazı kısımlarını çıkarmak. Ama bu düşük bir ihtimaldir diyor İmam Razi. Çünkü Tevrat'ın yazılı metinleri var. Onu kolay kolay değiştiremezler. Ama ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Onun tefsirini değiştiriyorlar. Açıklamasını değiştiriyorlar. Onların yani Tevrat'ta geçen Arapçaya çevrildiği zaman Ahmet diye çevrilebilecek, Ahmet gelecektir diye çevrilebilecek ifadeyi diyorlar ki yani Ahmet Allah'a hamd eden veya Allah'a karşı abid olan bir kul demek. O kul gelecektir ve o kul da zaten gelip Yahudileri kurtaracaktır. Onların padişahı olacaktır vesaire diye yani tamamen konuyu saptırmışlar. Resulullah hakkında gelen ayet. Veya başka şeyler de var zaten, başka konuları da böyle değiştirmişler. Yani tefsir ve açıklama ve yorum hususunda Allah'ın kelimelerini değiştirmişler. Ondan sonra ne yapmışlar? Uyarıldıkları şeyden pay almayı unuttular deniyor. Uyarıldıkları şey de nedir? Zaten onlara karşı olan uyarıyı da okuduk. Dosdoğru yoldan sapmış olurlar diye okuduk. Yani uyarıyı da unutmuşlar. Ondan sonra içlerinden pek azı hariç, bu pek azı Abdullah İbn Selam gibi mümin olmuş, Müslüman olmuş Yahudiler diyorlar müfessirler. Onlar hariç daima onlardan hainlik görürsün deniyor. Günümüzde bile daima deniyor. Zaten ayette daima denmesinin önemi de yani bu daima kelimesi burada boşuna değildir. Daima deniyorsa bu devam eden herhalde bugüne kadar devam ediyordur. Onlardan hainlik görürsün deniyor. Bir de ayette kullanılan kelime sadece olarak hainlik, yani hain kelimesi değil, haine kelimesi. Haine kelimesi hainden farkı nedir? Yani mesela İmam Razi diyor ki mesela alim kelimesi var, bir de allame kelimesi var. Alim ne demek? Alim alimdir. Allame ne demek? Allame dendiği zaman o da alimdir ama yani alimlerden daha üstün bir alim. Hain ve haine arasındaki fark da herhalde odur. Yani onlardan çok büyük hainlikler görürsün ve yine de onları affet, aldırma. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hitaptır. Bu da kimi affet sorusunu da müfessirler sormuşlar ve üzerinde kafa yormuşlar ve burada da anlatılan iki tür insanı affet diye bu emir gelmiştir diyorlar. Birincisi sonradan mümin olmuşları, daha önceden yaptıkları hainlikler için veya düşmanlık için hesap hesaba çekme, onları affet yaptıklarını. Veya ikincisi nedir? Eğer müminlerle mümin olmayan birileri arasında ahit varsa, anlaşma varsa ve mümin olmayanlar O anlaşmayı yerine getiriyorlarsa onlara karşı düşmanlık yapma. Hatta onların yaptıkları ufak hataları ve günahları bile affet diye bu ayet açıklanıyor. Sonunda da ne deniyor? Çünkü Allah güzel davrananları sever. Yani muhsinleri sever. Yani bu iki cümlenin peş peşe gelmesi, onları affet, aldırma. Çünkü Allah güzel davrananları sever. Okuduğumuz zaman sanki şöyle bir anlam çıkıyor. Affetmek güzel bir davranıştır ve insanı muhsin yapar. Güzel davrananlardan yapar ve bu makama erişti mi de Allah Teala insanı sever, kulunu sever. Demek ki başka kullara karşı affedici olmak insana Allah'ın sevgisini kazandırmış olur diye okuyoruz. on üçüncü ayette bu şekildedir. Yani bunu okurken bir de hatırlamamız gereken nedir? Daha önce dedim, İmam Razi diyor ki genel anlamda mükellefiyet iki kısımdır. Birincisi Allah'a karşı olan, ikincisi de yani birincisi Allah'ın emirlerini ve yasaklarını yerine getirmek. İkincisi de nedir? İkincisi de mahlukata karşı şefkatli olmak. Ve burada da konu dönüp dolaşıp oraya geliyor. Kullara karşı şefkatli olmak insana Allah'ın sevgisini kazandırır.